Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu tabii ki. Sonuna kadar Kılıçdaroğlu.
Neden?
Ablacığım bak 29 yaşındayım. 30 yaşıma gireceğim. Ben daha gün yüzü görmemişim. Yeter, bıktık, usandık. 1 lira alacağın şey 5 lira olmuş, 10 lira olmuş. Bir paranın kıymeti kalmamış. Ben burada Sirkeci'de esnafım. Adam gelmiş bana diyor ki ben diyor 1000 eurom diyor. Benim 1000 eurom senin 22 bin liran yapar diyor. Genç adam bunu 19-20 yaşında söylüyor ablacığım. 19-20 yaşındaki adam 1000 lirasını alıp geliyor. Benim ülkemde benden daha krallar gibi yaşıyor. Ben o otel odalarında kalamam. Doğru mu? Legasi Otoman git bak bakalım ne kadar diyor. 95 Euro'dan tek kişilik oda veriyor. Adamın 95 lirası. Benim ne kadarım yapıyor haberin var mı? 2100 lira param yapıyor. Başka bir şey demiyorum. Yeter diyorum. Bak Kürdüm. Sıkıntı yok. Memleket hepimizin. Ağrı Doğu Beyazıt'ta askerlik yaptım. Sıkıntı yok. Çağırsınlar yine giderim. Öyle yok dindir yok bilmem başörtüsü bitti. O davaları kapattık ablacığım. Senin başın açık, kimse sana bir şey diyor mu?
Dememeli.
Yani bunun başı kapalı bir şey diyor mu? Kimse kimse bir şey diyemez. O dönemleri atlattık. Yani daha kötü olmamamız için Cumhur İttifakı'nı tercih etmeyeceğiz. Millet İttifakı diyeceğiz, milleti düşüneceğiz. Başka bir şey demiyorum. İyi akşamlar.
Merhaba efendim. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Ben Millet İttifakı'ndaydım onun için. Saadet Partiliyim.
Saadet Partisi'nden önce Millet.
Evet, aynen öyle.
Sizce alır mı Kılıçdaroğlu ilk turda?
Valla normalde alır gözüküyor ama bilemiyorum. Millet bilecek. <laughs>
Yönetebilir mi? İnancınız var mı? Yani bu kriz var ama olmayan yok diyenler de var aramızda. Deminki teyze ben emekli maaşıyla çok güzel geziyorum, tozuyorum dedi.
<coughs> Kriz yok diyen yalan söyler. Yani dünyada kriz var. Türkiye'de mi yokmuş kriz? Türkiye'de alası var.
Alım gücümüz nasıl idare
Ben Avrupa'dan geliyorum. Evet, ben oyumu kullandım.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Ben öyle mi Kılıçdaroğlu? Evet.
Gel selam gel anlat abla gel gel.
Niye Kılıçdaroğlu diye soracaksınız herhalde.
Kılıçdaroğlu deyip geçmeyin ya. Gel anlat gel. Adam ne yaptı bu ülkede, gel gel.
Valla ben burada yaşamadığım için şöyle bir hissim var yani bir yenilik hissi var. İnsanlar bunu bekliyor. Ama öbür tarafta da büyük bir bekleyiş var. Devam etsin diyor. Valla bilemeyeceğim. Sonucu ne olur? Baş başa bir yarışma oluyor herhalde. Ümit ya tabii ümit istiyor insan. Değişiklik olsun, ilerleme olsun, yenilik olsun. Daha çok özgür ortam olsun. Yani bilemeyeceğim.
Bir değişikliğe gitmeli diyor.
İyi olur, niye olmasın? Demokrasi oradan yaşıyor. Olabilir, niye olmasın?
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Vallahi iyi olan kazansın derim.
Sizce iyi olan kim?
Verirsen.
Valla benim gönlüm her zamanki reisten yana.
Reisten yana. Reisin o zaman yönetim biçiminden memnunsunuz. Ekonomik kriz olduğunu söylüyorlar. Ne düşünüyorsunuz?
Bizim insanımız ne zaman memnun oldu ki? Kim gelirse gelsin. Babamızın oğlu da gelse aynı şeyden şikayet olacak. İyi olan kazansın.
İyi olan kazansın.
Evet.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
O adam komutan ya. Ona vereceğim yani.
Komutan fotoğrafları da asılmış gördük. Komutan fotoğrafları da asılmış gördük.
Evet, ona vereceğim. Ondan başkası kralı yönetemez ya.
Ekonomik kriz var diyorlar. Sizce doğru mu söylüyorlar? Siz yaşıyor musunuz?
Zamanla göre olacak da bu da bir şey olur yani.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Allah korusun. 6 tane bölünmeyelim.
Nasıl peki ekonomik kriz olduğunu söylüyorlar. Sizce bu böler mi?
Dünyada var. Bölmez. Dünyada var. Düzelir inşallah.
Teşekkür ederim.
Erdoğan diyoruz.
Merhaba amcacığım. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan abi, Kılıçdaroğlu. Biz ne yaptı ki memlekete? Bir taş şurada bir taş koymadılar. 4 senedir Eminönü Ali Beyköy bitmedi burada. 4 sene. Hepsi belediyede verdi ki bir iş yapsın diye. Söz verdiler, yapmadılar. Ne su tuttu?
4 sene oldu mu?
Suya zam yok dedi. Suya sana da 3 sefer zam. Hani bir şey yap, bir şey yapsa gene millet verir. Tabii. Bir şeyler yapmadılar ki. Bir şey yaptı mı şimdi söz verdiler.
Erdoğan giderse ne olur? Ülkenin durumu ne olur?
Yani Kandil idare eder artık. Kandil'e bağlı.
Kandile var.
Tabii. Onlar idare eder. Doğu taraf hepsi onlara geçer.
Aç kalacaksınız dayı. Vallahi aç kalacaksınız. O gitsin.
Senin görüşün ne?
Hepiniz aç kalacaksınız dayı. Ne abla?
Senin görüşün ne? Kaç yaşındasın?
17.
17. Henüz kullanamıyorsun.
Yok abla.
Sence ne olmasını isterdin?
Abla sonuna kadar reis.
Değil.
Sonuna kadar.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
<laughs> Neden değil mi? Bak şimdi dünya Erdoğan'ı konuşuyor. Erdoğan'ı beğeniyor. Biz de Türk milleti olarak Erdoğan'ı beğenmiyoruz. Niye? Dünya konuşuyor da biz beğenmiyoruz. Değil mi? Erdoğan yaptıkları göz önünde. CHP bugüne kadar bir şey yapmış, bana gösterin. Ne yaptı? Yani şu anda diyor size söz. Söz değil mi diyor? Söz Türkiye'yi batıracağım diyor, bu kadar. <laughs>
Bütün dünya Erdoğan'ı konuşuyor. Türkler beğenmiyor diyorsun. Sizce Türkler neden Erdoğan'ı beğenmiyor?
Çünkü biz altyapımız yok. Biz biraz hani ekmeği gördük mü kudurmaya başlıyoruz. Birbirine giriyoruz. <laughs> Odur.
Ekonomiyle alakası olabilir mi beğenmemenin?
Şimdi ekonomi, ben 35-40 senedir İstanbul'dayım. Sultanahmet'te esnafım. Benim ayağım altında şeydi. Ayağım altında böyle köseleler vardı. Çiviye şeye gidiyorduk. Ne diyorlar ona? Ayakkabıcıya gidiyorduk. Böyle mıhla yapıyordu. O iğneler bizim çiviler ayağımıza batıyordu. Onları ben yaşadım. Su yoktu İstanbul'da.
Eminönü çöp kokuyordu. Turistler geliyordu böyle burnu tutuyordu, şeyin önünde geçiyordu. Çöpün önünde geçiyordu. Biz bunları gördük ama gençler anlatamazsın bunu. Ya gençler şu anda lüks arabalar, lüks evler gördü, şımardı, kudurdu. Ne istediğini bilmiyor. Türkiye parçalayacaklar. Suriye gibi yapacaklar. Erbil'e iş gitti mi? Erbil'e gittiğin zaman Türkiye'de her şey gidiyor. Türkiye vermese ne olacak? Hiçbir şey yok.
Kılıçdaroğlu alırsan ne olur peki?
Türkiye'yi satar. Bitti. Bir daha yani Türk milleti birlik beraberliği yakalayamaz. Yani çünkü biri sana borç verirse ne yaparsın? Borç verirse ne yapabilirsin? Sana borç veriyor, ona göre seni yönlendiriyor. Kürtler, ben de Kürdüm. Ben Kürdüm ama ben Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşıyım. Ben Türkiye'mi seviyorum. Ben askere gittim. Şimdi Kılıçdaroğlu diyelim tamam kazandı. Doğuda bir tane şehit, bir tane asker vuruldu. Ne yapacaklar? Senin kardeşin benim kardeşim olabilir. Ne yapacaklar?
Vuruluyor. Aynen.
E işte yani senin benim kardeşim vurulduğu zaman oraya asker nasıl gidecek? Ben Bingöllüyüm. 33 tane asker, 33 tane asker akşam yakaladılar, saat 5'te yakaladılar. Ertesi gün saat 4'te öldürdüler. Tüm hepsimiz, hep o köyler 10 kişi 20 kişi araya girdik. Ya Ecevit zamanında helikopteri kaldırsa onları görecek. Yapmadılar. Bile bile o askerleri 10, 20, 33 tane şehit orada hala yatıyor. Ve o yani
O zaman jitem diye bir olay vardı biliyor musunuz?
olaylar vardı o şekilde.
Tamam da jitem diye bir şey vardı o zaman biliyor musunuz?
Ha öyle gerçek öyle değil.
Yani bazı şeyleri birbirine karıştırmayalım. <clears throat>
İşte vardı ama devlet de yok. Devlet güçlü değildi ki. Devlet yani adam bir şey yapamıyor. Nasıl ne oldu askeriyede bilmem hangi mafya.
JITEM'in ne olduğunu biliyor musunuz? İşte yani vatandaşları öldürüyorlardı.
Televizyonlara çıktı.
Ondan sonra diyorlardı ki şu grup öldürdü diyordu. Ondan sonra o gruba saldırıyorlardı. Diğer zaman başka bir grubu öldürüyorlardı. Başka grup öldürdü diyorlardı. Milleti birbirine kırdırmak için kurulmuştu o JITEM.
Eskide ben onu yaşadım. Eskide gece PKK'nın elbisesini giyiyor geliyor.
O zaman
Asker mi PKK'lı mı sen onu çözemezsin. Onu ben yaşadım. Ben gördüm.
biz de yaşadık yani benim yaşımda şey ben 12 Eylül'de yaşadım.
He, yani o yüzden sen orada zavallı millete oluyordu.
Siz soruyu anlayamadım arkadaşlar.
Baştan alayım sorumu. Recep Tayyip Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu diyoruz?
Bu memleketin kardeşim esas sahibi varsa Recep Tayyip Erdoğan'dır.
Bravo.
Dünyanın lideri. Dünyanın lideri. Böyle bir 80 seneden beri böyle bir lider daha Türkiye'ye gelmedi. Çalışkanlık bunda, hastaneler bunda, yeraltı, yerüstü, hava üstü. Böyle bir lider dünyaya da yok. Götür Rusya'ya koy, Rusya'ya lider seçerler, lider. Ama içimizde bazı şu andaki arkadaşlarımıza ben Tenzih ederim. Bazı insanlar maaşını düşüyor, parasını düşüyor. Dağdaki adamına Avrupa'daki adam Türkiye'yi bölmeye çalışıyor. Şu andaki seçim bu Türkiye'nin bir kader seçimine döndü. Ülkemizde bu kadar böyle bir sıkıntı hiçbir zaman yaşanmadı. Bu adam bunca hizmet etti 20 seneden beri. Geldiklerinde çok hevesliler. Geldiklerinde şu memlekete emin olun ki batıracaklar. Bir İmamoğlu gibi.